Son gün 31 Aralık. Kedi ve köpeklerine çip taktırmayı son ana bırakan hayvanseverler tarım müdürlükleri ve veterinerler önünde bugünlerde kuyrukta. Çip taktırmamanın cezası ağır, 3642 lira. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi ise 31 Aralık'a kadar tanınan sürenin uzatılmasına yeşil ışık yaktı.
Çip için geldiniz siz.
Çip için geldik biz de, biraz son dakikaya kaldık.
Telefonlar çalıyor, sırada bekleyenler var.
Yani bugün ekstra bir yoğunluk var.
Veteriner hekimler, tarım müdürlükleri, barınaklar hepsinde çip yoğunluğu yaşanıyor.
Evimizde baktığımız canlar için, onlara çip takılması için son günün 31 Aralık olduğu söylendi. İşte bu nedenle hem tarım ilçe müdürlüklerinde hem de veteriner hekimliklerde yoğunluk olduğunu görüyoruz. Ne kadarlık tarçın?
7,5 yaşında.
Çip için mi geldi tarçın?
Evet, çip için geldi.
Var mıymış efendim çip? Sordunuz mu?
Varmış.
Sürekli geldiğiniz veteriner herhalde, değil mi?
Evet.
Biraz endişeli galiba.
Çok endişeli, biraz korkuyor.
İlçe tarım müdürlüklerinde çip bulamayanlar ya da sırada beklemek istemeyenler veteriner hekimlerin yolunu tuttu.
Moka buraya yıllık aşılarına bir de artı çip taktırmak için geldik.
Evet, çok az zaman kaldı değil mi çip için?
Öyle öyle. Maalesef gelemedik. Biraz da hassas, sevmiyor. O yüzden <laughs> en son güne kadar erteledik.
Çip taktırmak için gelen o canlardan birisi de Buddy, British cinsi bir kedi, oldukça sakin ve şu anda hemen kısacık bir işlemle deri altına çip yerleştiriliyor.
Çok acısız bir işlem. Zaten hayvanların ağrı eşikleri yüksektir.
Çip var mı elinizde? Bir de o sıkıntı olduğu söyleniyor.
Bir haftada yaklaşık bir 500 tane taktık. Şu an elimde yaklaşık bir 60 tane falan kaldı. Bugün biter muhtemelen.
Çip takılmasının bedeli tarım müdürlüklerinde 75 lira, veteriner hekimlerde ise
şu an minimum fiyat 350 lira.
1 Ocak'a kadar evcil kedi ve köpeklere çip taktırmayan hayvan sahiplerine 3642 lira para cezası uygulanacak. Tarihten önce başvuruda bulunanlara çipi taktırmasalar bile ceza kesilmeyecek. Bu arada Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi yaşanan yoğunluk nedeniyle sürenin uzatılabileceğini söyledi.